Militia forces are using unauthorized remote terminals in an attempt to destroy the Spectre production line. Keep Blisk patched in and he will be able to pull Spectres off the rack to back you up down there. Once we have control, all Spectre forces on the assembly line will be activated and the terrorists will have nowhere to run.
Selam millet, ben Şefik ve bu da Titanfall son bölüm artık. Yine Hardpoint Domination açıldı ve gördüğünüz gibi hiç bölümlerde ne oluyor ne bitiyor bakmıyorum bile. Olay sadece zaten e, bu campaign modunda haritaları öğrenmek, başka bir anlamı yoktu. Ben de hemen A'ya geldim şurayı almak için. Ah, onu aldık. Hemen buraya capture edelim. Zaten bu campaign saplama gördüğünüz gibi artık bu son bölüme gel gelene kadar öğrenmişsinizdir bunu diyecektim ki öldüm. Oyundaki tüm haritaları öğrenmiş oluyoruz. Sadece bir iki tane ekstra şey açmak için de bu campaign'i bitirmek lazım. Yoksa çok bir kazancı yok normal oyuna. C nerede? C'ye gideyim. C dışarıdaymış şuradan. Allah'tan yapay zeka yani. Sektirsem de bir şey olmuyor. Burası bayağı kalabalıkmış. Şuradan gideyim. Adam ne taradı beni ya. Hop, bir tanesini uçan tekmeyle aldık. Şimdi şu C'yi alalım. Tamamdır. A gitti bu arada. Hop. Nereden ateş ediyor?
Pilot, your Titan will be ready in sixty seconds. Pilot, your Titan Commander Blisk, we are receiving a hailing signal on a private frequency.
Hop, bir tekme daha. Bu sefer tekmeleyerek öldüreceğim herhalde herkesi.
Phone's for me, Admiral.
Only I M C officers would know the frequency.
Graves, what do you want to do, sir? Your call whether I take it.
Patching him through. Stand by for a secure line.
Ha, bir tekmeleme daha. Üç, üçüncü oldu bu. Seriye bağladım resmen. Ah. Sonunda indirdiler. beş pilot almışım vallahi. En az üç tekmeyle aldım. Üçünü. Şimdi en başa döndük. Titan hazır olmuş. Nereye gitti o ya?
Titan online. Signal when ready.
Ah, tam tekmeyi basacaktım ki adam bastı yani yüzümü.
Acknowledged. Stand by for Titan.
We're losing Bravo.
Blisk, this is Graves. Can you hear me?
What do you want?
Şimdi biraz da Titan'a binelim.
I want to end the war.
Bu arada öndeyiz son bölümde.
Is to wipe out everyone who stands against you.
Warning, multiple Titans engaging.
Be advised, we're only slightly ahead of the insurgents. There's still lots of time to improve our situation. Get to it.
Neredeler ya?
Hardpoint Charlie is under attack. You've got to get over there.
Tamam, şuradan gidelim. Aha.
The terrorists have all the hardpoints. I need control or they'll be able to activate every Spectre in the facility before we do.
Ah, nereye gitti o ya? Pilot değilmiş ya. Niye o kadar kastım ki? Hadi bari ezeyim şunları. Asıl olay şurada. Hop.
Warning, another Titan is attacking you. Warning, health systems low.
Şu Auto Titan'la öleceğiz ya.
Warning, multiple Titans engaging.
Çok fena bir yerde kaldım ya. Şuraya gitmem lazım.
Warning, multiple threat shield core activated.
Pilot, you're approaching Bravo. Watch for hostiles.
You now have increased shield capacity.
Evet. Titan'ı indirdik. Şimdi şuradan.
Shield core offline.
seventy-five percent. I've gained access, neutralizing all of...
We don't have to be against each other, Blisk.
Warning, core reactor overload.
It could be us against the machine.
Artık bunu bırakma zamanı geldi. İki tane de pilot aldım orada ama
Then how are we going to ever know who's better?
No person is better than another, Blisk.
Titan'ım gitti.
I disagree. You kill me, you're better.
Gel buraya.
I kill you, I'm better. You take it down.
Five. Your replacement Titan will be ready in two.
Devam et sen, devam et. Beni kimse öldürmeden devam et.
All units, be advised, we're taking excessive losses.
Ha, bu da tamam.
We may need to abort the mission if we don't turn it around now.
Be advised, your replacement Titan will be.
Eyvah.
Pilot, you're approaching Charlie. Watch for hostiles.
Vallahi bu elde bayağı iyi oynadım ya. Ama gerideyiz yine. Çünkü ben direkt düşmana dalınca noktalar gitti.
Be advised, your replacement Titan will be ready.
Ah ya, kaçamadık.
Hardpoint Bravo is going down.
İki kişi gelmişler noktayı almaya.
Get over there.
Your replacement Titan is ready for launch. Signal when ready.
Şu A'ya gideyim diyeceğim. Biri ateş ediyor. Nereden belli değil.
Warning, seventy-five percent corruption reached. Shutting down production line. Complete security breach imminent. Unknown users attempting to activate all dormant synthetic combat troops.
Blisk, you fight alongside machines, but they believe in nothing. They have no loyalty.
Bir pilot da aldık.
They're loyal only to their operator.
Ve öldük.
You're gonna lecture me about loyalty. You change your uniform like you're changing socks.
Düşmana odaklanınca direkt madara olduk yani.
In the end, against faceless machines and people like you who fight only for a paycheck, we will win.
Sağlam fark yedik. Şu B'yi alalım bari.
Ah, I'll fight you for free, Graves. Hope to find you on the ground soon, eh?
Ah, birini öldürdük ama.
Getting obliterated. If we lose this factory, there'll be hell to pay. I'm patched in, deactivating all enemy Spectres near the terminal.
Evet, çatışmanın en yoğun olduğu yerde patır patır ölüyorum.
We just captured Hardpoint Bravo.
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
Titan'ım nereye geldi ya? Tam adamı gördüm.
We have been defeated.
Allah'tan bunun kalkanın içine girdim ama
Mission terminated. All pilots head for the evac point.
şimdi gemiye binme zamanı, kaçayım.
Combat assets set to self-destruct. Stand by.
Evac point reached. Recommend securing area from enemy forces. Shutting down transmission with the enemy.
Vallahi nasıl kaçacağım bilmiyorum şu kaosta.
I wasn't getting us anywhere anyhow. His forces were stronger.
Oradan tepeye nasıl çıkacağım? Aha, merdiven. İki saniye.
Warning. All dormant Spectres executing self-destruct sequence. Evacuation.
Ah, atlayamadım. Aha, gemiye bindik. Kaçabildik mi? Vallahi kaçtım. Evet, en azından hayatta kalmayı başaran iki kişiden biri oldum. Ve campaign bölümünde son bölümü, modunda son bölüm bitmiş oldu.
All I M C forces. This is your Vice Admiral. Designation, Spyglass. The destruction of Demeter and the loss of many robotics factories has put us on a defensive footing. Although reinforcements from the core systems are unable to reach us, battle projections indicate we are still an effective fighting force. Our garrisons continue to maintain order on the frontier. Until we are relieved, we will remain vigilant. We will adapt, and we will prevail.
Evet, her şeyi geride bırakıp dokuz bölümünde bitirmiş olduk. Bundan sonra zaten multiplayer modunu oynuyormuş gibi devam ettim ve sonlandırdım campaign'i. Bundan sonra Emre ile ve muhtemelen Tuna ile de Titanfall oynamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben de öldürmek istiyorum.
Değil mi? Silah açtıktan sonra biraz rahat ediyoruz.
Bina yıkılıyor ya. Vallahi yıkıldı.
<laughs> Görüyorum.
Bad, Bad Company ikiden özlediğimiz şeyler bunlar.